Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl karşılaştırma videoları yapacağınızı göstereceğim. Ondan sonra geliyorsunuz, buradan istediğiniz bir fotoğrafları seçiyorsunuz. Birini seçtiğiniz fotoğrafları geliyorsunuz. CapCut'a giriyorsunuz. Yeni proje diyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Buradan şimdi bir tane arka plan seçiyorsunuz. Onu hepsini yapıp geliyoruz. Ondan sonra <clears throat> neresiydi? Bakıyorum bir dakika. Ondan sonra buradan istediğiniz bir ilkin bir tane arka plan seçiyoruz. Ondan sonra ekle diyorsunuz. Sonra böyle oluyor, tamam mı? Böyle. Ondan sonra alttan bakınca burada bindirme yazıyor. Bindirmeye tıklayıp bindirme ekle diyorsunuz. Ondan sonra buradan sizin yapacağınız bir karakterin fotoğrafını alıyorsunuz. Yani ondan sonra ekle diyorsunuz. Bunu ayarlıyorsunuz. Onu yanlış yere ayarladım. Bunu ama dikkat, not tam arka plan nereye kadarsa onu oraya kadar yapıyorsunuz. Ondan sonra bunu biraz küçültüyorsunuz. Tam boyunu ayarlıyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkıp bir daha geliyorsunuz ve öbür fotoğrafı çekiyorsunuz. Yani öbür fotoğrafı alıyorsunuz. Ben yanlış çekmişim şu Russian fotoğrafını. Neyse. <clears throat> Ondan sonra albümler buraya geliyorsunuz da ben çektiğim şey gelmedi. Bir dakika, bindirme ekle. Heh, gel. Şimdi bunu da koyuyorsunuz. Yine ayarlıyoruz bunu buraya. Bu buraya. Bunu buraya. Hoptan. Sonra bunu da küçültüyoruz. Sonra bunun yanına koyuyoruz. Ondan sonra bunların bu ilkin başına tıklayıp üstüne tıklayıp altta animasyon var. Ona tıklıyoruz. Bunlardan hiçbiri değil. Komboyu tıklayıp buradan şu sarkaç 2 var. Sarkaç 2'ye tıklıyoruz. Ondan sonra öbürünün üstüne tıklayıp ondan sonra yine animasyon deyip komboya gelip aynısını seçiyoruz. Sarkaç 2. Tamam. Ondan sonra bitişe istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Ben şimdi sevgi koyacağım.
Böyle bakın nasıl oldu bakın. Şimdi böyle karşılaştırılıyor. Hoppa. Böyle oluyor. Ondan sonra buradan dışa aktarılıyor. Yani üstte bir tane böyle bitti diyorsunuz. Sonra buraya geliyor. Ondan sonra işte görüşürüz ve bay bay. Not: arkasına müzik koymayı unutmayın ona göre ha.